Selam dostum. Bugün sana öyle bir konudan bahsedeceğim ki daha önce hiç bu şekilde düşünmedin belki. Ama emin ol yaşadın, hissettin. Hatta bazen afalladın ama adını koyamadın. Bahsettiğim şey şu. Kadınların fark ettirmeden uyguladığı psikolojik etki ve zihinsel üstünlük stratejileri. Bak, erkek olarak güçlü olabilirsin. Kas gücün, paran, çevren yerinde olabilir. Ama bu hayatta asıl savaş kaslarda değil, zihinlerde veriliyor. Ve eğer bu savaşın kurallarını bilmiyorsan istemeden teslim olursun. Freud'un bu konuda söyledikleri çarpıcıdır. Kadın düşüncelerini kelimelerle değil, duygularla iletir. Onu anlamak için dinlemek yetmez, hissetmek gerekir. İşte tam da bu yüzden kadınlar zihinleri yönetmeyi çoğu zaman farkında bile olmadan ustaca başarır. Ve sen ne olduğunu bile anlayamadan kendini bir psikolojik oyunun içinde bulabilirsin. Bu içerikte hiç kimseyi kötülemiyoruz kesinlikle. Kadınları şeytanlaştırmak gibi bir niyetimiz asla yoktur. Tam tersine onların doğuştan gelen sezgisel zekalarını, duygusal algı güçlerini ve psikolojik stratejilerini anlamaya çalışıyoruz.
9, 10. Big palms straight ahead.
Çünkü farkındalık zihinsel zırhtır. Ve bu zırh olmadan hiçbir erkek kendini gerçekten koruyamaz. Hazırsan zihinsel perdeyi biraz aralayalım. Çünkü bu bölüm sadece bildiklerini değil, kendini de sorgulatacak. Birinci bölüm: Sessiz güç, ayna nöronlar ve duygusal zeka taktiği. Kadınlar seni dinliyormuş gibi yapmazlar. Seni hissederler. Bu çoğu erkeğin fark etmediği ama çok güçlü bir taktiktir. Beynindeki ayna nöronlar sayesinde senin duygularını içten içe taklit ederler, anlarlar ve ona göre davranırlar. Sen kendi duygularının adını koyamadan o çoktan seni çözmüştür. Nerede kırılgan, nerede güçlü, nerede boşlukta olduğunu sezgisel olarak bilirler. Ve işin ilginç tarafı da bunu bilinçli olarak yapmasına da gerek yoktur. Kadının duygusal zekası yılların, hatta yüzyılların evrimsel deneyimiyle donatılmıştır. Sen hala beni neden bu kadar iyi anlıyor diye düşünürken kontrol çoktan el değiştirmiştir. İkinci bölüm: Sözsüz manipülasyon, sessizlikle kurulan hakimiyet.
Bazı kadınlar hiç konuşmadan bile seni yönetebilir. Ne bir laf eder ne de bir açıklama. Ama sadece bakışıyla, sessizliğiyle seni alt üst edebilir. Bu da Freud'un bahsettiği bastırılmış duyguların dışa vurumuna örnek teşkil eder. Erkekler netlik ister. Açık sözlü iletişimi severler. Ama kadınlar muğlaklığı bir iletişim biçimi olarak kullanır. Belirsizlik erkek zihninde tehdit hissi uyandırır. Bu da seni duygusal çözüm üretmeye iter. Ve her çözüm arayışı seni daha da çok bağlar. Üçüncü bölüm: İkili mesajlar, çelişki bağımlılığı. Bir gün seni ister gibi davranır, ertesi gün seni yok sayar. Bugün ilgisini verir, yarın geri çeker. Bu davranış modeli psikolojide intermittent reinforcement, yani düzensiz ödül sistemi olarak adlandırılır. Dopamin sistemini manipüle eder ve seni bağımlı hale getirir. Kadın bu taktiği sezgisel olarak kullanır. Sana arada bir ilgi gösterip sonra geri çekildiğinde zihnin bu iniş çıkışları ödül gibi algılar. Ve bu döngüde kalmak istersin. Çünkü her defasında bir tamamlanma beklersin. Ama o tam doyumu asla vermez. Verirse seni kaybeder çünkü. Dördüncü bölüm: Kurban psikolojisi, güçsüzlükle güç kurmak. Kadın geçmiş travmalarını sana açarken aslında seni test eder. Ne kadar şefkat göstereceksin? Ne kadar sorumluluk alacaksın? Eğer hemen ben seni korurum moduna geçersen duygusal açık noktanı belli etmiş olursun. Freud'un yüceltme mekanizması burada devreye girer. Erkek, kadının acılarını kutsallaştırır. Onu yaralı bir kutsal varlık gibi görmeye başlarsın. Bu da kadının ilişkide psikolojik üstünlük kurmasına neden olur. 5. Bölüm: Cinsel enerjinin kontrolü. Kadınlar cinselliği sadece fiziksel olarak değil, duygusal ve psikolojik olarak da yönetir. Asla tamamen teslim olmazlar ama hep yakın dururlar. Bu erkek beynindeki dopamin sistemini sürekli tetikte tutar. Tatmin yoktur ama beklenti hep vardır. Bu da seni zihinsel olarak esir alır. Çünkü kadın arzunu değil, arzunun algısını kontrol eder. Ve bu algı seni hep daha fazla bağlanmaya iter.
6. Bölüm. Sosyal onay üzerinden kurulan psikolojik baskı. Kadınlar yalnızca özelde değil, sosyal ortamda da psikolojik üstünlük kurabilirler. Seni başkalarının yanında nasıl konumlandırdığına dikkat edin. Seni övüyor mu yoksa küçümsüyor mu? Toplum içinde sana değer mi katıyor yoksa senden değer mi çalıyor? İnsanlar hakkındaki algımız büyük oranda başkalarının onları nasıl gördüğüne dayanır. Kadın bu dış algıyı yönlendirerek senin iç dünyanı şekillendirebilir. Bu da fark etmeden kendine olan bakışını değiştirir. 7. Bölüm. Yüzeyde sevgi, derinde strateji. Kadın sana öyle sevgi gösterebilir ki kendini bir anda özel, güçlü ve değerli hissedersin. Ama dikkat et, bu hisler seni duygusal körlüğe sürüklüyorsa bu bir stratejidir. Duygusal ihtiyaçlarını karşılayan birine karşı eleştiri yapamazsın. Sınır koyamazsın. Hatta bazen hayır bile diyemezsin. Çünkü ona karşı bir duygusal borcun olduğunu hissedersin. Ve Freud'un da dediği gibi en güçlü baskı görünmez olandır. Bu 7 maddeyi öğrendik. Peki şimdi ne yapmalı? Kadınları anlamaya çalışmak, onları çözmek değil, kendini korumaktır. Onları silahsızlandırmak değil, o silahlara karşı bağışıklık kazanmak demektir. Freud bir keresinde şöyle demişti. Kadınlar anlaşılmak için değil, hissedilmek için vardır. Ama hissedebilmek için önce zihin, sonra kalp gerekir. Bu videoda anlattıklarımız ne bir suçlama ne de taraflı bir bakış açısıdır. Bu bir uyarıdır. Bir bilinç çağrısıdır. Çünkü kadının psikolojik etkisini tanımayan erkek gönüllü bir rehinedir. Ama artık sen değilsin. Eğer buraya kadar dinlediysen bu video senin için değerli olmuş demektir. Lütfen videoyu beğen, ihtiyacı olduğunu düşündüğün bir arkadaşına gönder ve kanala abone ol. Senin de bu konuda yaşadıkların, tespitlerin varsa yorumlara mutlaka yaz. Birlikte daha da derine inmeye devam edeceğiz. Takipte kal dostum. Zihnini koru. Görüşmek üzere.